Şakir Zümre adını hiç duydunuz mu gençler? Şakir Zümre adını duyan var mı? Şakir Zümre bugün hani Roketsan diye bir şey var ya, aslında Roketsan'ın ilklerindendir. Yani Roketsan yok ama adam füze üretiyor ya. bin dokuz yüz kırklarda adam füze üretiyor. Düşünebiliyor musunuz? Peki sonra Şakir Zümre ne oldu? Tüm mesele bu galiba başkanım. O yüzden bugünler çok önemli ve çok şanslısınız. Şakir Zümre'nin fabrikası soba fabrikasına çevrildi ve Anadolu'da oturanlar bilir ki Şakir Zümre sobaları meşhurdur. Ama halbuki adam yola çıkarken roket diye çıkmıştır ve roketi de yapmıştır. Ama Türkiye'nin o makus talihi adamcağıza soba yaptırmak zorunda kalmıştır. O yüzden verilen destekler, evet gençler pırıl pırıl zaten ama verilen destekler o yüzden çok çok önemli başkanım.